Avukat Ferda Kazancıbaşı. Evet. 84 yaşındayız. 40 senedir avukatız. Evet. Ve Beykoz'da yaşıyoruz. Evet. Beykoz'la ilgili bizim onur duyduğumuz, kıvanç duyduğumuz değerlerden, insana özgü değerlerden, belki de ilk on içerisinde yer alacak kişilerden birisiniz. Gibi. İlk Sizinle hocam. Hem insan olarak hem Beykoz'da olmanız dolayısıyla biz gurur duyuyoruz. Bu gururumuzu da sizi bilmeyen kişilere, belki de yeni nesle, şu anda 3 ya da 5 yaşında olup sizi tanımayan kişilere anlatmak istiyoruz. Dolayısıyla biz Ferda Kazancıbaşı'na Ferda Kazancıbaşı'nı soruyoruz. Beykoz'da yaşayan avukat Ferda Kazancıbaşı kimdir? Şu anda girdik mi acaba? Değil. Girdik. Evet. Şimdi ben her şeyden ben şunu e, ifade etmek istiyorum. Bizim buradaki evimiz kışın oturmaya müsait değildi. Ve bu güzel doğal ortamlar çok cennet kadar güzel sosyal çevreden kopup e, Sarıçiçeği başındaki Paçiti'deki beton yığınlarının arasına e, eşyalarımız giderdi. Yayla e, çift atlı yaylı arabadan üzerinde eşyalarımız giderken çimenlikler üzerinde top oynayan arkadaşlarıma içim burku olarak bakardım. Ve gittiğimiz yer, yer altında bir evde e, caddeden baktığımız zaman penceresinden yürüyenlerin ancak ayak kaplarını görürdük. E ben ilk taşındığımız günde duvara çizik atardım bugün de geçti, geçti diye. E değerlerin e, yüceliği mahrum olunduğu zaman ortaya çıkar. Ve ben mahrum olmam sayesinde Beykoz ilçesinde yaşamanın nimetini idrak ettim. Ve ben e, Beykoz ilçesinde yaşayan anneden ve babadan doğmak yerine e, Fındıkzade'de, Şehremen'inde, Fatih'te beton yığınları arasında yaşayan anneden babadan da doğmayı Allah nasip edebilirdi. Ve ben, bana burada yaşayan anneden babadan doğmayı nasip etmiş. Ben cennet kadar e, bir e, doğal yapı içinde ve cennet kadar da sosyal çevre içinde yaşamının nasip olduğu nimeti idrak ettim ve her sabah da ve ben e, şükrettim Yüce Yaradan'a şükrettim ve e, buna bağlı olarak şunu ifade etmek istiyorum. Böyle bir yerde yaşamış olmak, böyle bir yere hizmet etmiş olmak her şeyden evvel bir ibadet borcu olarak kabul ediyorum. İkinci sorum Beykoz'da Müslüman dışında yaşayan pek çok ecnebi dediğimiz farklı dinlere mensup kişiler varmış. Özellikle de Paşa Beykoz Meydanında ben bununla ilgili çok röportajda eskiye dair olan kişilerden dinledim. Bir anlamda onur da duydum çünkü herhangi bir kavganın yaşanmadığı, herkesin birbirine sen Müslümansın, sen Hristiyansın ya da sen şu sun musun diyerek değil bir komşu gözüyle baktığı ve sıcacık sohbetlerin olduğunu söylerlerdi. Ben gerçek bir hazine olan avukat Ferda Kazancıbaşı'nın bu gibi konulara diğerlerinden, şimdiye kadar gördüğüm beykozlardan daha fazla tanık olduğunu düşünmekteyim. Onun için bununla ilgili eğer anıları varsa ya da düşünceleri varsa bunu tüm insanlarla paylaşmasını isterim. Benim e, biz her şeyden evvel hangi etnik gruptan olursak olalım, neticede insan olalım, insani değerlere sahip olalım. Ee, bu bizim hareket noktamız olsun. Ama herkes kendi etnik e, kökeninden gurur duymak hakkında da sahiptir. Ama hepimizi birleştiren insan olmuştur Ve e, Anadolu Hisarı'na baktığımız zaman Anadolu Hisarı İstanbul'u Fethinden önceki ilk Türk yerleşim merkezlerinden biridir. Daha önceden burada Rum ahalinin olduğunu biliyoruz. Ben daha ayrıntıya inmek istemiyorum. O dönemler Osmanlı fetih ordularının öncü kuvveti gibi olan kolonizatör e, Türk dervişleri e, Anadolu işlerine yayılmalarına onlar e, İstanbul'da da geliyorlar. Boğaz'ın iki yakasını hakim sırtlarında yerleşiyorlar. Ve Anadolu da aynı şekilde yerleşilmiş durumda. E, bilhassa Yıldırım Beyazıt e, kaleyi yaptırırken her an bir saldırı olabileceği ihtimaline karşı alel acele bulup oluşturulan taşlarla e, merkez kuleyi yaptırmış. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet biraz daha şartlar oturduğu için e, belli e, malzemeleri, taş malzemelerini belli disiplin ve sıralamayla e, hem Hisar Kalesi'ni Çevre Peçe adındaki e, kuleleri yaptırmış hem aynı zamanda Römeri Hisarı'nda yaptırmış. Ama Anadolu Hisarı'nda bir de namazgah yaptırıyor. Namazgahı yaptırmasının sebebi gene bize kulaklarımıza gelen yazılı metinlerden de işittiğimiz kadarıyla belli her an bir Hristiyan saldırısına karşı e, toplu namaz kılınırken İslamiyet'in ihtişamını iliklerine kadar hissettirip caydırıcı olmak amacının da güdüldüğü söylenir. Ve o dönemlerde e, Hristiyan hali e, giderek azalmışken ben son tortulara rastladım. Bizim e, bulunduğumuz evinde komşularımız vardı. Onun e, Despina, Vangelia, Santipi, Koço çok güzel arkadaşlar arkadaşlığımız oldu. Ben yarı yarıya biraz da onlardan e, esnaflarımızdan da Rumcayı biraz onlardan kapar gibi oldum. İsterseniz bir Rum, e, bizim bir manavımızın e, Rumlara Rum hitabetinden ister misiniz söyleyeyim? Lütfen, lütfen evet. Şimdi sonbahar dönemlerinde Ayazma e, girerler. Yani Eylül Ekim aylarında Rumlar ziyarete girirler. Tabii o zaman bu bir iç turizmdir, inanç turizmidir. İnanç turizmi sayesinde, turizm sayesinde Anadoluysar halkı Türkiye turizm bereketinden layık olduğu payı da alma fırsatını kollamıştır. Ve bunların e, kazanır, sandalcısı kazanır, göksü alemlerine götürü getirir. Ondan sonra manav ve bakkalı kasabı kazanır. Hiç unutmam, manav seslenir önlerinden ayazmaya giden Rumlara. İstafilya biberya do muatiz diye seslenir. Rumlar döner, pasistlere ister. Hemen o da fiyatını söyler. Rum kadını, o akrivo, akrivo der, pahalı. Ne akrifosu, Rum adam der. Şimdi böyle bu gibi konuşmalar, ilişkiler filan. Ee, bizim onlarla komşuluk ilişkilerimiz fevkaladeydi. Hatta ben annemden babamdan dayak da yerken onlar yeni gelir kurtarırlardı. Yemeklerimiz aynıydı, yemek kültürümüz aynıydı. Onlar da bizim gibi İslamiyet inancı ile e, ayakkabılarını dışarıda çıkartırlar, terlikle içeri girerlerdi. Eve ayakkabıyla girmezlerdi. Girmezlerdi, kesinlikle girmezlerdi. Örf, adet, kültür ve gelenek olarak da bir ırkıydı. Ve saygı son derece e, bizim aramızda. Evkınaydı bir saygı örneği de vardı. Ben e, tabii 6-7 Eylül olaylarından sonra maalesef biz e, onları burada barındıramadık. Çok güzel dayanış ve dostluklar halindeydik. Ben bu arada dipnot olarak şunu söylemek istiyorum. E, mesela e, bir Ermeni Ermeni deyince Ermeni'yi bütünüyle ile kötülememek, Ermeni'yi bütünüyle de bunları methetmemek lazım. Çünkü bir Ermeni ustabaşı Nur Osmani e, caminin etrafındaki sanatta yanındaki bir Türk çırağını en iyi şekilde yetiştirir, evlat gibi bakar, ondan sonra ona dükkanını açar. Hakkını da verir hakkını çalışırken. Da verir, hakkını da verir. Bunlar da, aynı şey şekildedir. Ama Bizim Osmanlı döneminde İngilizlerin ve onların Fransızların, Yunanların işgali altında olduğumuz dönemlerde bunun bizim fırsatımızı kollayan Ermeni bir Rumlar da vardır. Bunları aynı kefiye koymamak lazım. Evet. Ben burada işaret etmek istiyorum. Ve 6-7 Eylül olaylarından sonra maalesef, ee, bu komşuluklarımız şeyitti, kalktı ama insani olarak gönül birliğimiz kalplerde yaşıyor. Yine devam ediyor. Evet, insani olarak. Son sorumuz. Ferda Tabii buyurun. Hep sorarlar bir adaya gittiğin zaman yanına alacağın üç şey diye. Ben de gelecek nesillere 2100 2200 yılında gelmeyecek belki kişilere yine Türkiye'de yaşayacak kişilere Ferda Kazancıbaşı'nın 2014 yılından vereceği mesajı iletmek istiyorum ve yanlarına üç şey alırlarsa bizim insanımız ne alsınlar? Kavram olarak ya da eşya olarak. İyi bak çok, çok sert bir soru geldi bu. <laughs> ne diyeceğim ben bunu bilemiyorum da şimdi yanınsa e, önce hayatta neyi hayatta, kaybetmeyelim? Pardon, biz tabii bir kere ayakta kalmak için ne gerekiyorsa o ayakta kalamazsak diğerlerini de beraberimizde kuruyamayız. Ama onlar varsa sayarsak herhalde diyorsunuz. Yani mesela yani, para demeyelim diyorum mesela. Para, para da çok önemli değil. Ondan önemli bir şeyler de vardır. ki orada para da geçmez. Şimdi e, tabii gelecek kuşaklara onlara e, çok güzel mesajlar verebilecek tedbirler varsa onlar alınır. Gelecek kuşaklara yazılı mesajlar olabilir. Bu sözlü olacak abi. Söz sen mi? şu an sözlü olarak söylüyorsun. Sözlü mesajlar. Evet. Ne dersen onu tutacak onlar yani. 2200 yılında adam uyanmış. 2014'ten bir mesaj bakıyor internete. Seni görüyor. Diyor ki bakalım Avukat Ferda Kazancıbaşı bana ne öğütlemiş diyor. Üç tane öğüt vereceksin sen şimdi. Yani Yanında insanın bir tanesini, kaybetmeyeceği Bir tanesini söyleyeyim. Evet. Ee, i̇nsanları e, her türlü kötülüklerden koruyan çok önemli bir manevi değer vardır. Vicdan azabı korkusu. Vicdan azabı? Vicdan azabı korkusu. Hmm. Vicdan azabı korkusu olmayandan kork. Hmm. Ama vicdan azabı insanın ruhsal yapısındaki kirlilikten korur. Vicdan azabı vicdan azabının olduğu yerde suç da işlenmez Toplum içinde vicdan azabının olduğu yerde kalp de kırılmaz. Empati de kolay kurulur. Evet, kalp de kırılmaz. Ben e, e, olumsuzluklardan kurtuluşumuzdan bahsediyorum. Kalp de kırılmaz. Evet. Harama girilmez. Suç işleme oranı yükselmez. Dikte kalır. Ve insanlar arasında çok güzel e, mutluluk verici yaşam zenginleştirilir, manevi olarak zenginleştirilir. Tamam. Birincisi vicdan azabı. Bunu yazdık. İkincisi evet. neyi kaybetmesinler mesela? Kişiliğini kaybetmesi. Kişiliğini. Tabii. Kişiliğini kaybetmesi. Kişiliğini kaybetmesi. Ee, bir kimse her şeyini kaybedebilir. Kişiliğini kaybederse e, o zaman varlığını e, kaybetmiş olur. Yaşamın anlamı kalmaz, kişini kaybedecekler. Tamam. İki kişinin muhafaza etsinler. Üç, evet. bir tane daha olacak. Ferda kazancı başından öğütler. Yaşama sevinci ve hayata bağlı. İşte bu. Yaşama sevinci önemli bir şey. Evet. Ve hayata bağlı. Bu en güzel mesaj oldu bence. Şimdi... Yaşama sevinci bir hayata bağladık. İnsanların her şey evvel davranışlarda ön planı çıkar. İyi kuşamında motiflerine varana kadar ortaya çıkar. Bu mesajlar verilir. Yaşama sevinciyle kültürlerini de insanlar yaşatabilir diyebilir miyiz? Yaşama sevinci olduğu için. Diğer türlü yıkma çabasında olan insan kendi kültürünü de yıkar kendi Şimdi elleriyle. Yaşama sevincini biz şu şekilde tarif edelim. Ekolojik bencil bir yaşama sevincini kastetmiyoruz. Tamamen, Toplumsa tamamen toplumun ortak çıkarlarına bir ibadet gibi saygılı olan bir yaşama sevinci anlayışını kastetmiyoruz. Hem yaşamak hem yaşatmak doğasıyla hey, insanlarıyla. Şimdi, e, şimdi e, mutluluk e, bir e, direkt bir mutluluk vardır. O bencilliğe gider. Dolaylı mutluluk başkalarını mutlu kılmaktan mutlu olmak. O da yaşama sevincinin tanımlaması için yer alır. Şimdi soru yok. Üç soru sorduk. Üç soruyu da yanıtladınız. Sayın Avukat Ferda Kazancıbaşı. Son olarak ne söylemek isterseniz onu söyleyeceksiniz. Ama ben en çok şunu istiyorum. Mesela hiç kimse yokken gözlerini kapadığında mesela 60 yaşında, 70 yaşında ya da 80 yaşında o yaşın verdiği ağırlık ve tecrübeyle içinden konuşan Ferda Kazancı başının mesajını istiyoruz. Belki hayatın özü olacak bu, belki de onun kendisini rahat hissetmesini sağlayacak. O yüzden şu anda söyleyeceğinizi size bırakıyoruz. Ne mesajı vermek istersiniz şimdi, ya da en çok kendi kendinize neyi düşünürsünüz? Şimdi e, teşekkür ederim. Ben şöyle söyleyeyim. E, çok spor yaptım. Baş edilmez bir fizik gücü. Ben baş edilmez fizik gücüne e, dayanarak hiçbir delikanlının kalbini kırmadım. Ve herkesi gözünden yaş gelene kadar kahkahalı bir yaşam anlayışı oldu. Paylaşımcı oldum. Güzellikleri paylaştım. Elimden geldiği kadar sıkıntıları, üzüntüleri de paylaşmaya çalıştım. Şimdi benim buna bağlı olarak ben şunu ifade etmek istiyorum. Gençliğimdeki bu özellik sayesinde herhangi bir vicdan azabı korkusuna girmeden Böyle bir yaşam gerçekleşmişse, artık yaşamın sonuna doğru yaklaştık. Gerçekleşmişse ben öldüğüm zaman gözüm arkada kalmaz. Öldüğüm zaman gözüm arkada kalmaz ve e, şu kadarını söyleyeyim. E, yüce yaradana inancım sonsuzdur. Ve ben iki ayırırım. E, namaz kılanları ya da e, şey cuma namazına gidenleri ben bunu söylemek istiyorum. Cuma namazına İslami inançlarını bütün özünde heyecanını duyarak Cuma namazına gidenler ile üst makamlara yaranmak ve yalakalık etmek için gidenler ikiye ayrılır. Namaz kılanları da ibadete tam anlamıyla kendisini inandığı bir ibadete vermek için namaz kılanlar ve ancak Namazı belli bir topluluğun apolitik gibi kullanmak isteyenlerde. Ben ilklerini tercih ediyorum ve yüce yaradana olan imanım sonsuz. Belki beş vakit namazımda ben çok büyük ihmallerde bulunabiliyorum ama kul hakkına girmedim. Kul hakkına girmedim. Vicdan azabından hep korkudan, vicdan azab korkusundan hep uzak durdum. O zaman. Ben de ölüm korkusu yok. Hiç ölüm korkusu yok. Bir yerde deprem olduğu takdirde tevekkülle beklerim. Allah'a inanırım. Benden bu kadar. Biz de son olarak söylemek istiyoruz. Beykoz halkı olarak Perder Kazancıbaşı'yı çok seviyoruz. Ama çok seviyoruz.